Evet sevgili öğrenciler, soru üç. Bilgi. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. A eşittir yüz yirmi altı bölü x ve B eşittir iki yüz on bölü x. Yukarıda verilenleri sağlayan A ve B tam sayıları aralarında asal olduğuna göre A artı B artı x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi öyle bir x arıyorum ki hem yüz yirmi altıyı bölmeli hem de iki yüz onu bölmeli. Ama yetmiyor. Sadece bölmesi yetmiyor. Bu bölmenin sonucunda da A ve B'nin aralarında asal olması gerekiyor. Şimdi sevgili öğrenciler, hem yüz yirmi altıyı hem de iki yüz onu bölen sayılara bakmak istiyorum. iki vardır. ikiye bölersem yüz beş çıkar. yüz yirmi altıyı ikiye bölersem altmış üç çıkar. Şimdi soruyorum. Eğer hani x iki olursa dan yola çıkalım. altmış üç olur ve yüz beş olur. Gerçekten altmış üç ve yüz beş aralarında asal mıdır diye sorayım. Hayır, aralarında asal değil. üçe bölünür bunlar. Hiçbir şekilde ortak böleni olmaması gerekiyor birden başka. O zaman devam ediyorum. Ben de üçe bölüyorum. üçe böldüğüm zaman otuz beş. üçe böldüğüm zaman yirmi bir. Şimdi tekrar söylüyorum. Bu sayıları üçe bölersem, yüz yirmi altıyı üçe bölersem ya da iki yüz onu üçe bölersem çıkan sayılar yine aralarında asal olmayacak sevgili öğrenciler. Ya da aynı şekilde altıya bölersem de, çünkü iki varsa üç varsa bu sayılar altıya da bölünebiliyor. X altı da olabilir ancak altıya böldüğüm takdirde de A ve B aralarında asal çıkmayacak. Devam ediyorum o halde ben. Ee, bu iki sayı bir de yediye bölünür sevgili öğrenciler. yediye bölersem beş, yediye bölersem üç ve burada bitiyor hmm, E B O B. Yani bu sayılar ikiye bölünebilir. Evet, üçe bölünebilir. Evet, yediye bölünebilir. Yani bir de hepsinin çarpımı kırk ikiye bölünebilir. Şimdi kırk ikiye bölüp bir görmek istiyorum. yüz yirmi altı bölü kırk iki. Ne çıkar? üç çıkar. Tamam. iki yüz on bölü kırk iki ne çıkar? beş çıkar. Şimdi sevgili öğrenciler, A ve B tam sayıları aralarında asal oldu mu? Oldu. X bu sayıların ikisini de böldü mü? Bu durumda x'imiz kırk iki oldu. Böldü. Tamam. Bütün şartlar yerinde. O halde artık sonuca ulaşabilirim. A'yı kaç bulmuştum? üç. B'yi kaç bulduk? beş. Ve x'i de zaten kırk iki olarak yaptım. Toplarsam hepsini cevabımız elli.